Tamam, ben yani hani böyle bilim, felsefe, din birbiriyle uyumlu bir anlayışın olması gerektiğini savunuyorum. Ve bence halkın geniş bir kesimine de bunun ulaşması gerektiğini, böyle bir anlayışını düşünüyorum. Yani ne yapabilirim diye düşündüğümde bir akademisyen olmaya
Karar verdiniz.
karar verdim. Ne yapabilirim? İşte akademisyen olup kitap yazıp bu konuda bir katkım olabilir dedim.
Evet.
Fakat işin ilginç tarafı bununla beraber 90'lı yıllar Türkiye'de özel televizyonun başladığı yıllar. Dikkat edin, siyaset meydanı gibi işte o dönemde programlar var ve dini konular da gündeme geliyor.
Karşılıklı fikir
Çok farklı konular gündeme geliyor. Yani o dönemde internet ve sosyal medya bu kadar, özellikle sosyal medya yoktu insanlara ulaşmada.
Yok.
Fakat şunu görmüştüm. İnsanlara bir fikir ulaştırmak istiyorsanız ne yapıp edip televizyonlardan, özellikle özel televizyonlardan faydalanmanız lazım.
Faydalanmak zorundasınız. Doğru hocam.
Yani kitaplar 2000-3000 satıyor. Bir televizyon programı 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon kişi tarafından
İzleniyor.
rahatlıkla takip ediliyor.
seyredilebiliyor. Yani o zaman akademik hayata başlamakla şu kararı ben daha yüksek lisansa girdiğim, hatta onun öncesinde vermiştim. Yani akademik bir şeyle beraber mutlaka televizyonları fikrimi anlatmada kullanacağım. Yani ben 2009 yılından beridir işte televizyonlara kesintisiz olarak çıkıyorum. Ama 1990'lı yılların sonunda zaten televizyonlara çıkmaya karar vermiştim.
O zamanlar bir rahmetli Yaşar Nuri Öztürk değil mi hocam?
Yani bir şey yapmam.
En çok din adına konuşan.
En çok tabii onun da oluşturduğu etkiyi de görüyorum. Ama yani sırf o da değil.
Evet.
Yani ne bileyim o zaman ne bileyim mesela Hüseyin Hatemi o dönemde çok çıkardı.
Hüseyin, evet Hatemi de vardı. Doğru söylüyorsun.
Ara ara Ercüment Özkan'ı çıkarırlardı.
Başkaları da çok çıkardı. Evet. Yani
Ahmet Altan'ın
O daha eski.
ben orada tabii şahısların da birey olarak etkilerini görmekle beraber ama şahıslardan bağımsız olarak televizyonların etkisini görüyordum.
programına falan.
Yani bir televizyonda bir programda konuşmanın ne kadar büyük etki oluşturabildiğini görüyordum. İşin ilginci o zaman tabii de 4-5 tane televizyon kanalı var. Yani bir kanalda bir program yapan etkisi bugünkünden de belki fazla oluyordu.
Tabii çok az olunca kanal.
Tabii.
Tabii.
Bir de sosyal medya ve internet de televizyondan bugünkü kadar pay almamıştı. Gittikçe sosyal medya ve internet televizyondan biraz hala bana göre özel televizyonlar kişilere ulaşmada en önemli araç.
Televizyonu
Ortalama Türk insanı 4 saat televizyon seyrediyor. Bu inanılmaz bir rakam. Buna yarışabilecek hiçbir şey yok. Ne eğitim kurumları, ne aile, televizyon kadar insanlara bilgi ulaştırmıyor.